Öğretmen de ben kalktım diye e, kulağımı çekti, kolumu cimcikledi, bir de kafamı duvara duvara vurdu.
İlkokul beşinci sınıf öğrencisi Lara Aşkar'ın söylediği şeyler tüyler ürpertici.
Arkadaşım böyle sinirlendirici hareketler yaptı bana.
Sen ne yaptın sonra?
Bir şey yapmadım, sadece ayağa kalktım.
Lara derste ayağa kalktığı için din kültürü öğretmeninden şiddet gördüğünü iddia ediyor.
Hiçbir öğretmen sebep ne olursa olsun bunu yapamaz.
Dayak iddiasının yaşandığı yer İstanbul Maltepe'de bulunan Feyzullah Turgay Ciner Ortaokulu.
İki defa
Epilepsi hastası on bir yaşındaki Lara Aşkar da o okulun kaynaştırma öğrencisi. Aşkar ailesi okul yönetimine ve öğretmenlere Lara'nın hastalığından defalarca bahsettiklerini söylüyor.
ama çocuğun anlattığı gibi din dersinde olan bir olay bu.
Zira anlattıklarına göre Lara'nın bu hastalıktan dolayı daha önce dört defa kalbi durdu.
Burada bakın Maltepe Hastanesi'nde görülüyor. Sol kol ve omuzda morluk.
Yani aile çocuklarının darbe almaması ve heyecanlandırılmaması gerektiğini anlattı.
Kızımın kulağında bir morluk gördüm. Sorduğumda bana öğretmenim yaptı dedi. Baktım ki müdür bahçede oturuyor. Müdürün yanına gittim. Hani dedim ki şahit olsun bize. Benim kızımın kulağı mosmor ve bunu dedim din öğretmeni yapmış dedim. Yani çocuk ne yapmış olabilir ki kulağını bu kadar morartasıya kadar çekmiş. Kızınız küfrediyor. Daha sonrasında Lara bana okulda anne iki kere ben kustum dedi.
Bu olaydan sonra.
Bu olaydan sonra iki kere kustuğunu söyledi. Ben hemen karakola gittim. Karakol beni direkt hemen hastaneye yönlendirdi. Oradaki sonuçlarda hani sol kulağının duymadığını söylediler bize. Psikolojisi zaten alt üst oldu.
Aile savcılığa suç duyurusunda bulundu. Okul yönetimi ve öğretmen Lara'nın ailesinin iddialarıyla ilgili konuşmamayı tercih etti.
BİMER'e, Milli Eğitim Bakanlığı'na, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Kaymakamlığa, birçok yere dosya halinde kızımın rahatsızlığıyla ilgili ve başına gelen darp raporlarıyla ilgili bilgiler bilgiler verdim. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Fakat on yedi Kasım'dan beri hala henüz hiçbir şey yapılmış değil ve bu öğretmen, müdür ve müdürün bu şekilde yapan kadrosu devam ediyor. Ve biz çocuğumuzu şu anda okula gönderemiyoruz ve şu anda işte çocuk devamsızlık ediyor diyerekten çocuğumuzu sınıfta bırakmaya çalışıyorlar.
Lara on yedi Kasım'dan beri okula gidemiyor.
Aslında birazcık korkuyorum gitmeye.
Neden?
İşte yine vururlar.